Burada dava konusu, suç duyurumuzun konusu Genel Başkanımızın da iddia ettiği gibi ortaya koyduğu delillerle Bursa'da yapılan tren ihalesinde 2018'de önce açık ihaleyle yapılan bu ihale 3 milyar civarında bir şirkete veriliyor. Ama nedensiz, sebepsiz bir şekilde iptal edilen bu ihale kısa bir süre sonra 9,5 milyar gibi bir rakamla Kaylon İnşaat'a veriliyor. Nasıl veriliyor? Pazarlık usulü 21B ile. Değerli arkadaşlar, bakın burada bir rakamı söylemek istiyorum. Türkiye bunu duysun. 2020 Sayıştay raporunda 21B, yani açık ihale olmadan pazarlık usulü adrese teslim yapılan toplam ihale miktarı 21 milyar 750 milyon. Bunu Sayıştay belirlemiş. Aynı şekilde Bursa'da da aynı hilelere başvurulmuş. Bunlar bizim paramız. Biz burada Adil Karaismailoğlu, bir önceki Ulaştırma Bakanı Mehmet Cahit Turhan, Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı ve Kaylon İnşaat, Kolin İnşaat, Cengiz İnşaat ve ortaklarıyla ilgili tüm delillerimizi, 30 sayfalık dilekçemizi, Sayıştay raporlarımızı savcılığa teslim ettik. Savcı mutlaka ki baskı altında kalacaktır. Belki takipsizlik kararı verecektir. Ama biz Anayasa Mahkemesi'ne kadar hepsini götüreceğiz. Bu dosya orada bir yerde duracak. Yeri ve zamanı geldiği zaman, geldiğimiz zaman bu suçlular gereken hesabı yargıda verecek. Bir kez daha söylüyorum. Bu bizim paramız. Bu Türkiye Cumhuriyeti'ndeki 84 milyon yurttaşın parası. Sen önce ihaleyi 3,5 milyardan yapacaksın. Sonra gerekçesiz bir şekilde iptal edeceksin. Açık ihaleyle bunu yapacaksın. Sonra pazarlık usulü bir başka şirkete vereceksin. Peki bu 6 milyarın hesabını kim verecek? Kim verecek? Sayın Bakan yalan söylüyor. 2020'de Sayın Bakan'a sormuşum. Neden bu fark? Kilometrenin falan uzadığını bize söylememiş, cevap bile vermemiş. Sayın Bakan yalan söylüyor. Çünkü Cumhurbaşkanı'nın imzasında, bakın her yıl yatırım planlarında bu ihaleleri onaylıyor. Bu ihaleleri basınla paylaşıyor. Cumhurbaşkanı gerekli gördüğü zaman niye bu ihalenin iptal edildiğini denetim yaparak sorabiliyor. Yani 19, 2020, 2021, 2022 yatırım planları Cumhurbaşkanı'nın imzasıyla açıklanıyor. Burada da olduğu gibi. Burada bir suç var, burada bir yolsuzluk var ve ben savcıları göreve çağırıyorum. Eğer ki iddianame düzenlenirse dün Habertürk'te karşıma çıkamayan bakan 161 yılla yargılanacak. Ha bugün yargılanmayabilir. Bugün hesap vermeyebilir. Ama yarınlarda bunun hesabını verecek.
Eğer ki normal bir şirket, normal bir vatandaş, normal bir belediye başkanı bu eylemleri gerçekleştirseydi, bir kez daha söylüyorum, 161 yılla yargılanıyordu. Burada kamu ihalesine fesat karıştırma suçu, dolandırıcılık suçu, görevi kötüye kullanma suçları oluşmuştur. Toplam bakın nitelikli dolandırıcılık, 257 görevi kötüye kullanma suçu, 235 ihaleye fesat karıştırma suçu. Bir kez daha söyleyeyim, 2020 Sayıştay raporunda bu dün Habertürk'te geniş geniş konuşan o bakanın 22 ihalesinde usulsüzlük tespit edilmiş. Bunu Sayıştay tespit etmiş. Bakın bir kez daha söylüyorum. Ve toplam rakam 21 milyar 750 milyon.